Soma denildiğinde akla ilk gelen kömür madeni. Soma'nın da amblemi olan kömür işçileri anıtı ilçe meydanında yerini almış bundan yıllar öncesinde. Anıtın üstüne bırakılan karanfiller ve başsağlığı yazısı dikkat çekiyor. Duvarlarda, otobüslerde, otomobil camlarında ve ilçenin hemen hemen her yerinde Soma halkının başı sağ olsun yazısını görmek mümkün.
Bu olay olduğu andan itibaren herkes kaçtı bir tarafa. Hem devletin hem yerel yönetimde hiç kimse çıkıp da o hastaneye gelip de bir kişi, gerekse şirket yöneticileri dedim bugüne kadar bir açıklama yapmadı. Halkın karşısına çıkmadı kimse. Zaten Soma'ya gelen bütün parti liderleri de onun için geliyor. Hani Soma'ya gelmedik denmesin diye geliyorlar. Gidiyorlar şirkete, basının karşısına geçiyorlar. Tamam, Enerji Bakanı Taner Yıldız'dan gerekli bilgiyi aldık diyorlar. Geri dönüyorlar, gidiyorlar. Yani burada halkın karşısında acıyı yaşayan, tamam Türk milleti olarak hepimiz yaşıyoruz. Kabul ediyoruz ama burada asıl acı sahipleri var. Ateş düşmüş birçok yuvalar var.
Cenaze evlerinde gözyaşı hakim, ateşse düştüğü yeri yakıyor. Soma'da 100 bin nüfusun yaklaşık yarısı maden sektöründen hayatını idame ettiriyor. Vatandaşlar son yaşanan olayda mutlaka uzak ya da yakın bir tanıdığını kaybettiğini söylüyor.
Şu anda Soma'da gerçekten insanlar çok, herkes çok üzgün. Herkesin evinden hemen hemen bir tane tanıdığı mutlaka vardır.
Uykular kaçtı. O andan itibaren uykular kaçtı. Yeğenimizi bulmadık. Yeğenimiz o zaman yoktu. Bir umut doğdu içimize. 205 cenazeyi, şehidimizi gördükten sonra hepsine tek tek baktık. Karbon monoksit, o ilk çıkan cenazeler boğularak can vermişler. Bu karbon monoksit zaten 3 saniye 10 saniye arasında götüren bir gaz. Çok etkili, çok güçlü bir gaz bu. Hepsi de o şekilde vefat etmişler. Son çıkanların biz yanarak çıktıklarını öğrendik, biliyoruz. Benim yeğenim de